skorboardu görüyorsunuz depremden etkilenen illerin plaka kodları ve tarihi anlar Vodafone Park'ta duygusal anlar tarihi görüntüler 04.17'de deprem felaketi meydana gelmişti Kahramanmaraş merkezli 4. dakika 17. saniye bütün oyuncaklar zemine atılıyor. Oyuncular alkışlıyor. Dillerde, kulaklarda memleketim. Bir başkadır benim memleketim. Olağanüstü görüntüler. Depremzede çocuklarımızın yüzlerini bir nebze olsun güldürebilmek için böyle bir kampanya düzenledi Beşiktaş Kulübü ve Beşiktaşlı taraftarlar. Çocuklar hep gülsün. Hep gülsün. Bu hayatta bir çocuğun mutluluğundan daha önemli bir şey varsa o da birden fazla çocuğun mutluluğudur. Çok masumlar, çok masumlar. Nasıl bir çiçeğin suya, güneşe ihtiyacı olduğu gibi onların da sevgiye, şefkate ihtiyaçları var. Duygu yoğunluğu yüksek bir maç demiştik. Futbolcular teknik etler, oyuncakları topluyorlar. Ne demişti Beşiktaş taraftarı maç öncesi? Yaralar sarılmadan ne bahar gelir ne de yaz. Olmaz. Bir arada olmadan olmaz. Birlikte olmadan olmaz. Omuz omuz olmadan olmaz.